Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir akşam yemeği menüsüyle arkadaşlar karşınızdayız. E, bugünkü akşam yemeği menümüzde arkadaşlar e, Arap kebabı var e, ve yanında pirinç pilavı var arkadaşlar. Bu güzel menüyü de tekrar sizlerle paylaşmak istedik arkadaşlar. E, şu an yemeği çekmiyorum. Neden çekmiyorum? E, bazı yorumlar vardı arkadaşlar. O yorumlara açıklık getirmek istedim. E, yorum da yani <laughs> yapılmayacak bir yorum arkadaşlar. E, fazla takılma diyorsunuz ama e, takılmamak elde değil. İlla ki bazı yorumlara cevap vermek gerekiyor. Belki çoğu arkadaş yanlış anlamıştır. Kuzuyu hatırlıyorsunuz arkadaşlar, küçük kuzu. Bunu e, kırpmıştık arkadaşlar biz. Kırpınca e, arkasından kuzu kavurma demişim ben. O yemeğe geçtim ben. O küçük kuzu kesilir mi? E, biraz da et yemeyin gibisinden yorumlar var. <laughs> Arkadaşlar, yorum yapan arkadaşlara buradan sesleniyorum. Bu yorumları yapanlara. Yani şaka gibi yorumlar arkadaşlar. Çünkü bu kuzu tabii ki de kesilmedi. Bu küçük kuzuyu nasıl keselim? Bir de et yemeyin bir günde. Biz her gün mü et yiyoruz arkadaşlar? Nadiren böyle aralarda videolarda e, iki günde bir, üç günde bir böyle çekiyoruz. Et videosu, tavuk videosu gibisinden. O kuzu bunun yanında gelmişti. O büyüktü arkadaşlar. Onu kestik. Bu kaldı. Ee, video o videoyu tam detaylı dinleselerdi yorum yapan arkadaşlar tam anlaşılırdı ama demek ki dinlemeden yorum yapılmış arkadaşlar. Biz bu kuzu kesmedik, sadece görüyorsunuz yünlerini kırptık arkadaşlar. Bu daha küçük kuzu, daha bir aylık iki aylık bir kuzu bu. Bunu kesmedik arkadaşlar. O yüzden lütfen e, o yorum yapan arkadaşlara rica ediyorum. Tam detaylı dinlemeden bu şekilde yorum yapmayın arkadaşlar. Ha, yorumlara açığız. Her türlü yoruma açığız. Sorun yok ama çok mantıksız bir yorum arkadaşlar. Yani biz her gün et yemeyin, her gün şunu yemeyin derken o küçücük kuzuyu kesecek kadar da değil. Yani o yaptıkları yorum nerelere getiriyor. Bak yine üstünü kirletmiş. Nasıl kazmış buralar arkadaşlar ateş. Bu köpekler de sıcağa gelemediği için bu şekilde kazıyor. Her gün yıkıyorum ama mecbur kazıyor arkadaşlar. O yüzden bu videoya da size açıklık getirmek istedim arkadaşlar. Neyi söyleme, kuzuyu kırpmıştın ya sen.
He.
Arkasından kuzu kavurma.
He.
<laughs> O kırptığın zaman bazı arkadaşlar demiş ki o kuzu kesilir mi küçücük? Bir günde et yemeyin.
<laughs>
O yorumları arkadaşlar anneme iletmemiştim, şimdi söylüyorum. O kuzu diyorum şey kesilmedi.
Hayır.
Gel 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 bu tarafa gel.
<laughs> Biz o kuzuyu bıraktık. <laughs> O küçük, kesilmez ki.
<laughs> Dedim o. <laughs> He, o bazı arkadaşlar şey zannetmiş.
<laughs> Yok. Yok. O, o iki tane getirdim. Bunu bırakacağım. Bu Musti'nin kuzusu.
Hmm.
Bunu kırptım, Musti'ye bırakacağım.
Bu Musti'nin kuzusu arkadaşlar.
Yok, onu kesmedim, daha duruyor.
On, ondan büyüktü, biz onu kestik. Dedim ben zaten.
Ya, hayır. Onu kesince bunun da tüyü çoktu.
Yozat.
Dedim tüyleri gitsin diye. Şey, bir de yıkadın mı daha rahatlıyor hayvanlar.
He.
Onun için. Şimdi bir ay sonra bak bu hayvan çok gelişir, çok güzel olur.
Mus-
İlaç da içirdi. Çünkü onlar malları çok bereketli, çok şükür.
He, he, gel gel gel.
Bakan olmuyor. Onun için bakan olmayınca da hayvan çok zayıf kalıyor.
He.
Kırpmaya zamanları olmuyor.
Yapma.
Bakıma zaman olmuyor. Çünkü büyüklerine bakmaktan küçüklerine zamanları olmuyor.
Yoksa daha iki aylık mı? Ne kadar o?
E tabii ki daha iki aylık sütten yeni kesilik.
Ya o kuzu kesilir mi?
Yok, o kuzuyu kesmedik.
<laughs>
O Musti'nin kuzusu. Onu kesmedik.
Kesilmez zaten. Öyle yorum yapmışlar herhalde, şeyi dinlememişler. Yorum yapan o, o tür yorum yapan arkadaşlar.
Yok yok. Belki zanneder kırptıktan sonra kestik.
He, öyle zannettiler.
Yok. Olur mu?
Ama yok. Ben zaten onu kırparken ben açıklama yaptım.
He. He.
O, o ilk büyüğü kestik diye, ondan şey yaptık diye.
He. Yok. Olmaz ki o küçük.
Öyle değil mi Musti? Öyle. Öyle de. Ne, biz benim kuzumu kesmezlerdi. Evet, benim kuzumu kesmezler.
Bu Musti'nin kuzusu, Musti'nin kuzusu kesilmez.
Benim kuzumu kesmezler.
O büyüyecek, sonra oğluma kesecek, yiyecek. Değil mi oğlum?
Tamam.
Mehmet dedi dedi.
Mek öldü mü?
Hı.
Ama o.
Musti, Musti bu arada arkadaşlar, Musti ufak bir kaza geçirdi. Ay, şeyden atladı. Çekyattan atladı atladı. Ayağını burktu. Ayağı şişti. Şişti mi ayağın?
Hı.
Ayağı şişti Musti'nin. Gel bakayım.
Hı.
İyileşti mi?
Bak. Gel bakayım.
İyileşti mi? Hele yürü babaya git, hele babaya git.
Yürü bakayım. Yürü hadi. Gel.
Git babanın yanına. Git.
Gel. Yürü bas haydi üstüne.
Git o çubuğu getir bana, o çubuğu getir oğlum. Getir ateşin altına koyayım.
Açma göbeğini haydi gel.
Hadi çubuğu getir, ateşin altına koyayım.
Gel. Gel.
Çubuğu.
Heh. Üzerine şu an hala basamıyor. Yavaş yavaş. Atladı, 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 atladı.
O kuzuyu, o kuzu kesilse zaten o kuzu tek <laughs> bana yetmez.
Ya çok ufak ama çok beslenmeyi daha.
Yok kesilmez ya, öyle şey olur mu?
Sütten yeni kesmişler bunu. Annesi hamile olunca bunu sütten keserler hemen. Ya evde bağlarlar.
Ya zaten hani mantıken o, o kadar küçük kuzu zaten kesilmez ki.
Yok annem kesilmez. Yani bizde Allah korusun ha
Ama bak kimseye şey yapmıyorum yani, çoğu zaten arkadaşlar e, dinliyorlar.
hayır has, hasta olsa bile bizde bu ufak kesmezler.
Bil, anlıyor. He. O zaten birkaç arkadaş şey yapmış. Hani kimseyi de yargılamıyorum arkadaşlar.
Yok yok.
Yorum yapabilirsiniz. Belki yanlış anlamıştır.
Yok oğlum. Ay ay ay.
Yanlış anladığı için öyle bir açıklık getirmek istedim ben de.
Yok olur. Bazen bilmezler. Olur.
Nene.
Hani
Adı adı.
ne istiyorsun?
Adı.
Acı evet.
Ne?
Bak acı koyacağım. İçine yiyeceksin, tamam mı?
Ne?
Acı.
Ne?
Acı koyacağım.
Ne?
Acı koyacağım, yiyeceğim.
He he he.
Yer misin?
Ne?
Acı koyarsam yer misin?
Ne?
Yer misin sen? Acıyı seviyor musun?
Ne?
Abo.
Hadi otur, hadi nenenin yanına otur.
Otur bana otur.
Otur nenenin yanına.
O da. O da.
Ne orada?
İşte.
Orada mı?
O da.
Orada. Arkanda anne, ayağına dikkat et.
He he biliyorum. Şimdi soğanını koydum.
Bu kenarları siyah olması tavaya zarar vermez.
Şeyden yok oğlum, bu yanıyor ya.
He.
Yandıkça böyle olur. Mesela her şey oldu mu değiştiriyorum tavayı. Ama illa ateşten böyle oluyor. Ateş etraflarını yakıyor ya. Mesela yağ sıçrıyor. Yağ sıçrayınca yanar.
E, yeni sıfır tava getirsen yine.
Gene aynı oluyor. İçini yoksa telle nefelerim şey yaparım. Biraz da böyle olduğu zaman kalın oluyor tava. Kalın oldu mu kolay kolay yakmaz yemekleri. Yoksa alamıyorum bunlar.
He.
Alamıyor olduğu için hemen yakar. Biz etrafını böyle şeyine siyah kalın olduğu zaman daha güzel pişiriyor. Yapma oğlum, yukarı otur. Hadi yukarı otur.
Hadi gel.
Yukarıda otur. Heh. Dur ya şeyini koyacağım. Domatesini koyayım.
Baba.
Hı.
Nene.
Hani. Bu sefer küçük bir tava gene siyah yapacağım. Pilavları da yapacağım burada. Daha güzel oluyor. Pilavları pişirdiğin zaman mis gibi kokuyor.
Gel gel düz olursun ha.
Uf olursun oğlum.
Hı?
Uf olursun.
Nene.
Ha.
Ben niye dedi?
Ne?
Ben niye?
Ne?
Ne?
Hı.
Yemek yapak mı?
Hı.
Tamam.
Bu yemekten de Musti yemez şimdi.
Yer, niye yemesin?
Musti'nin işi gücü abur cubur.
Hı. Bu da domates. Az domates doğranmış. Kimi rendeliyor, kimi de doğruyor. Heh.
Şimdi bunun içine sen kıyma koydun.
He, kıyma az. Kıymayı pişirdikten sonra soğan koydum.
Biraz soğan, fazla değil.
He, biberle soğan. Sonra domatesi ister rendele istersen ufak ufak doğrayacağım bunu. Ha, şimdi bu domatesleri eriyene kadar pişecek. Ha, biraz da baharat koydum. Pul biber, tuz, en son karabiber koyacağım içine. Şimdi bu yarım saat pişer.
Arap kebabı.
He, bu Arap kebabı. Üstüne de biraz maydanoz şey yaparsın. Bu ama yavaş yavaş pişecek. Böyle hızlı pişerse zaten bir şey olmaz. Anne.
Getir sopayı, bir yerine vurursun, getir.
Aa, ete git.
Getir.
Ete git.
Sopayı ver.
Ete git oğlum.
Hı.
Ete git. Yürü lan.
Hı.
Yürü git lan. Yürü git.
Hı.
Yürü git.
Hı.
Yürü git.
He he he.
Yürü git.
Hı.
Hadi git.
Hı. Nene.
Hani.
Nene.
Ne? Abo, abo ateş geldi, ateş geldi. Koyma, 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 koyma.
Hı.
Koyma. Koyma. Koyma.
Ya Musti niye sen akıllı olmuyorsun Musti? Ayağın ağrıyor mu? Ağrıyor mu ayağın?
İyileşti, iyileşti.
Ayağın ağrıyor mu? Hı hı hı. Aha.
Aba vay.
Ateş geldi. Aha.
Sus de ateş, sus.
Sus de ateşe, sus.
Ver el, elinde çivi var.
Sus de ateşe Musti.
Dur dur dur, çiviyi çıkarayım da dur.
Musti.
Dur çiviyi çıkaracağım.
Musti. Ateşe sus de.
Dur çiviyi çıkarayım lan, bir yerine batırırsın.
Evet, evet. Anana.
Senin mi?
Bak bak. Bak. Musti. Ateşe sus de.
Sus, sus.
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 Aha, iyice çekmiş lan suyu.
He, suyunu çekti zaten. Heh. Hiç kalmasın altında. Yanında da pilav, ayran güzel gider.
Hı hı. Yemek yedin mi Ateş?
He?
Yemek yedin mi Ateş?
Sahi ben ta öğlen verdim ha.
Unuttun.
Yok verdim de az verdim. Bir de lahmacun vardı verdim.
Yemiyor ki, ekmek yemiyor. E ben ekmek veriyorum, yemiyor.
Yok lahmacunları yedim.
Bir iki kere, iki üç kere arkadaşlar şey verdim kendisine. Tavuk kırıntısı var, onlardan verdim. Tavuk kırıntısı normalde zararı var ama kaynatınca zararı olmuyor. Bir de makarnayla karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Zararı olmuyor. Ondan verdim, ondan sonra alıştı. Ekmek falan hiçbir şey yemiyor. Önüne koyduğum gibi kalıyor. Sonra da kuşlar yiyor.
Bu arada arkadaşlar havalar artık Hatay'da serinlemeye başladı. En son geçen hafta otuz sekiz derecelerden ee, şu an ise otuz dereceye kadar düştü arkadaşlar. sekiz derece kadar havalar soğukluğu düştü arkadaşlar. Şu an tam hava serinlik yani. En güzel arkadaşlar şu anda. Görüyorsunuz artık dal kaldırmıyor narı. İyice büyüdü narlar. Bir tanesi zaten kırıldı. Diğerine ise şöyle destek verdik arkadaşlar. Musti, ateşe de sus sus. Sus de sus sus. Sus de ne kadar bağırıyorsun? Sus sus. Sus. Sus de sus sus. Ne kadar bağırıyorsun? Sus sus. Bak işte buraya çık çık çık, atla atla, ondan sonra ayağını böyle yap, incit ayağını. Sus de sus ateşe, sus sus. Sus sus. Düşersin. Düşersin. Aşağı in gel.
Musa! Musa! Gel Musti. Gel, gel oğlum, gel.
Na. Hadi hadi.
Gel.
Bas üstüne bas biraz, hadi bas.
Gel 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 yemek yiyeceğim, gel oğlum.
Erkek ol biraz, bas he. He.
Gel hamma yiyeceğim, gel.
Maşallah canım da ne kadar tatlı Musti.
Aferin oğluma, aferin oğluma. Gel oğluma yedireyim, gel.
Hadi nenenin yanına gel, sana yedirsin hadi.
Gel.
Hadi.
Ha. Ben yedireyim mi oğluma?
Gel gel bu tarafa gel.
Gel buraya yanıma. Gel buraya otur.
Yo, ineğe gitmek yok.
Hayır, ineğe gitme bak.
Yo gel gel.
Küçük kaşığını da getirdim. Küçük kaşık.
İneğe gitmek yok, gel.
Bak, küçük kaşık getirdim oğlum. Gel ummu. Gel baba.
Arkadaşlar bir akşam yemeği videosunun da burada sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay yap. Bay bay.
Bay bay, görüşürüz de.
Hadi bay bay.
İyi akşamlar de.
Görüşürüz. İyi akşamlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay, gel hadi yedireyim oğlum.